Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay. Boşuna ağlar mı insan? Derdin varsa ağlar insan, derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne piro. Boşuna ağlar mı insan? Derdin varsa ağlar insan, derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne piro, derdin ne piro.